Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte tavuk dünyasının tarifi olan közlüce yapacağız. Yanına da fesleğen makarna yapıyoruz. İlk önce tavuğumuzu güzelce temizliyoruz. Derisini ve yağını çıkarıyoruz. Sadece göğüs kısmı kalacak. Benim tavuğum birazcık az çıktı. Yani siz yine isteğinize göre, yani tavuğu mu daha çok seviyorsunuz, makarnayı mı daha çok seviyorsunuz ya da tavuk ne kadar olsun istiyorsunuz gibi şekilde kendiniz ayarlamalarını yapabilirsiniz. Tavuğumuzu temizledikten sonra göğüs kısımlarını alıp ince ince küp küp kesiyoruz. Burada da yine tamamen sizin zevkinize kalmış. İsterseniz farklı şekillerde, farklı kalınlıklarda da kesebilirsiniz. Ben küp küp ince doğranmış daha çok seviyorum. O yüzden bu şekilde yaptım. Daha sonra doğramış olduğumuz tavukları orta boy bir tencereye alıyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz birazcık. Daha sonra tavuklarımızı döküyoruz tabii ki de. Ben yine bu minnacık zeytinyağını <laughs> kullandım. Çok tatlı, çok seviyorum bunu. Yani tavukları isterseniz böyle çevirerek, karıştırarak sürekli bu şekilde de pişirebilirsiniz. İsterseniz de bırakın birazcık altları piştikten sonra ters çevirin tavukları. O şekilde de olabilir. O pişerken biz közüne geçelim. Bunun için 4 tane kapya biber, közlenmiş olan kapya biberi, kabuklarını soyuyoruz. İçindeki çekirdeklerini temizliyoruz. Bu şekilde marketlerde konserve olarak da satılıyor. Ama yoksa evde kapya biber varsa ocağa tutarak, çevirerek, közleyip sonra kabuğunu soyup çekirdeğini temizleyip o şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu biz pürüzsüz hale getirmemiz gerekiyor. Ben evdeki smoothie makinesini kullanacağım bunun için. Ama blenderla vesaire de yapabilirsiniz. Şimdi smoothie makinesinin içine bunları koyacağım. Birazcık da zeytinyağı koyup pürüzsüz hale getireceğim. Şimdi biberleri alıp smoothie makinesine koyuyorum. Şu an göremiyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz. <laughs> Birazcık görünüyor şu an. Şimdi tamamen görünüyor. İçerisine birazcık da zeytinyağı koyuyorum. Arkada da poğaça mayalanıyor hamuru. <laughs> Şu şey olan, pötikareli örtü olan da. Şimdi zeytinyağımızı da döktük. Bu kadar yeterli. Kapağını kapatıyorum. Kenara alalım. Evet. Şimdi bu pürüzsüz olana kadar iyice çalıştırıyorum. Pürüzsüz kıvama gelene kadar, yani sos gibi görünene kadar devam ediyoruz bu şekilde. Sos halini aldıktan sonra diğer işlemimize geçebiliriz.
Arkadaşlar tavuğa da makarnaya da krema ekleyebilirsiniz ama ben kremayı sevmediğim için eklemeyeceğim. Sadece baharat yapıp baharat karışımı yapıp közün üzerine onu ekleyeceğim. Ben bu şekilde daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çok fazla karışsın istemiyorum çünkü yeterince şey var zaten. Hani köz zaten baskın. Aldım ben şu anda yarım yemek kaşığı tuzu ekledim. Bunu yine tuz ne kadar seviyorsanız ona göre ayarlayın. Bu kadarcık <laughs> yani yine yarım yemek kaşığı herhalde köri ekliyorum. Daha sonra zerdeçal ekliyorum birazcık. Birazcık da döküyorum o esnada. Şimdi birazcık da fesleğen ekliyorum. Fesleğeni çok seviyorum. Hem makarnaya hem de ete, tavuğa çok yakışıyor bence. Fesleğeni birazcık fazla ekledim. O yüzden şimdi tabii ki en bir sevdiğim olan pul biber. <laughs> Pul biberi bir kaşık ekliyorum. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Tavuklarım pişip üzerine közünü döktükten sonra bu baharat karışımını ekleyip karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Şimdi közümüz burada hazır. Baharat karışımımız burada hazır. Tavuğumuza bakıyoruz, pişiyor. Tekrar bunu birazcık karıştıralım. Birazcık daha pişsin. Tamam, şimdi yeteri kadar piştiği için alıyorum, közümü döküyorum üzerine. İçindeki bütün sosu dökmeye çalışın, bırakmamaya çalışın. Şöyle rastgele dökelim, zaten karıştırınca hepsini alıyor. Ortaya direkt dökebilirsiniz. Şimdi bunu bir tur karıştıralım şöyle. Bir hepsinin temas etsin tavukların. Artık altını hafif kısabiliyoruz bu aşamada. Çünkü zaten tavuklar pişti. Bu harman olsun diye birazcık da bunlarla beraber pişecek sadece. Şimdi üzerine de baharat karışımını döküyorum. Bunu yavaş yavaş yedire yedire ekliyorum. Hepsini birden dökmüyorum fazla gelmesin diye. Şimdi bir tur döktüm. Karıştırıyorum. Şimdi iyice karışsın. Ki böyle tek bir yerde kalırsa bu sefer daha bir yerler daha acı, daha tuzlu gelebilir. O yüzden iyice karıştırıyorum.
Şimdi birazcık daha döküyorum. Kalanını da tek seferde dökeceğim. Yani 3 kere de baharatı dökmüş oluyorum 3 aşamada. Şimdi makarnamızın suyu kaynadıktan sonra içerisine birazcık zerdeçal ekliyorum. Bu makarnaya sarımsı bir renk veriyor ve tadı böyle hoş oluyor. Ben seviyorum ama mesela kardeşim sevmiyor. Yine bu da sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Bunu ekleyip eklemek. Ama sonrasında bu zerdeçalı çıkarması çok zor oluyor. Bir de o var. Ben burada Filiz'in uzun kalem makarnasını kullandım. Burada penne makarna da kullanabilirsiniz varsa, hiç fark etmez. İstediğiniz makarna yine zevkinize göre kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi makarnamız haşlandığı zaman baktığınız gibi oldu. Bunu normal süzüyoruz ama soğuk suya tutmayacağız. Soğuk sudan geçirmeyin. Bir onu süzüyorum. Süzdükten sonra tekrar üzerine birazcık fesleğen döküyorum. Bu arada tekrar tencereye koymadan önce birazcık da zeytinyağı koydum ki ısıtırken birbirlerine yapışmasınlar diye. Çünkü fesleğenle beraber birazcık daha ısıtıyorum bu aşamada. Böyle karıştırıyorum, fesleğen dağılsın hepsine diye. Ya zerdeçal koysanız da olur, koymasanız da olur ama bence kesinlikle fesleğen koymalısınız, mükemmel oluyor. Burada da yine mesela makarnaya krema da koyabilirdiniz ama ben koymuyorum çünkü sevmiyorum. Evdeki malzemelerle isteğinize göre bir salata yapabilirsiniz yanına. Ben daha sonra buna domates de ekledim ama video çekerken yoktu. O yüzden şu an sadece yeşil <laughs> görünüyor. İstediğiniz şekilde sunum hazırlayıp yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.